Merhabalar, hoş geldiniz. Ben Bahar. Bugün hepimizin işsizlik sigortası ya da işsizlik maaşı olarak duyduğu, bildiği ama aslında kanuni adı 4447 sayılı işsizlik sigortası kanunu hakkında konuşmak istiyorum. Böylelikle işsizlik sigortası hakkında bilmediklerimizi masaya yatırıp amacını, kapsamını, şartlarını ve haklarımızı öğrenmeyi umuyorum. İyi seyirler dilerim. Öncelikle işsizlik sigortasının tanımına bakalım. Bir iş yerinde çalışırken çalışma istek, yetenek, sağlık ve yeterliliğinde olmasına rağmen herhangi bir kasıt ve kusuru olmaksızın işini kaybeden sigortalılara işsiz kalmaları nedeniyle uğradıkları gelir kaybını belli süre ve ölçüde karşılayan devlet tarafından kurulan zorunlu bir sigorta türüdür işsizlik sigortası. Türkiye'de işsizlik sigortası 4447 sayılı kanun ile ve 1999 yılında yer almış bir uygulamadır. İlk prim tahsilatını 1 Haziran 2000 yılı Haziran'da gerçekleştiren fon, ilk ödemesini ise 2003 yılında gerçekleştirmiştir. Günümüze kadar da ciddi gelişmeler göstermiştir. Kanunumuza göre işsizlik sigortasının kapsamına kimler girer diye sayıldığında görüyoruz ki bir hizmet akdine dayalı olarak çalışan sigortalılar, banka sandıklarına tabi sigortalılar, istekleri halinde kısmi süreli iş sözleşmesiyle çalışan sigortalılar, ticari taksi, dolmuş ve benzeri nitelikteki şehir içi toplu taşıma aracı işyerleri ile Kültür ve Turizm Bakanlığı'nca belirlenecek alanlarda kısmi süreli iş sözleşmesiyle bir veya birden fazla kişi tarafından çalıştırılan ve çalıştıkları kişi yanında ay içerisinde çalışma gün sayısı 10 günden az olan kişiler diye belirlenmiştir kanunda. Peki işsizlik sigortasının asıl amacı nedir? Sigortalının belli süreyle gelir kayıplarını kısmen de olsa gidererek onların zor durumlarla karşılaşmalarını önlemektir. Ve bu amacı gerçekleştirmek için de işsizlik ödeneğini hak edişin bir takım ön koşullarının yanı sıra bireyleri çalışmamaya teşvik ederek işsizliği artırmamak için işsizlik ödeneğinin miktarının ve ödeneğin alınacağı sürenin de bazı sınırları bulunmaktadır. Yani işsizlik ödeneğinin miktarında ve alınacak sürede sınırlar koymuştur denilebilir. Ödeneğin miktarına konulan sınırlarla işsiz kalan sigortalıya minimum düzeyden bir yaşam standardı verilmesi amaçlanmıştır.
Ödeneğin süresinin de belli olmasıyla sigortalıya bu süre içinde yeni iş bulmak için fırsat verilmiş olmakta ve bu süre kısıtlılığı nedeniyle sigortalının yeni iş bulmaktan ve bulduğu işte çalışmaktan kaçınmasının önüne geçilmeye çalışılmaktadır. İşsizlik ödeneği, bildiğimiz, duyduğumuz haliyle işsizlik maaşı, işsizlik maaşı olarak da telaffuz edilen işsizlik ödeneği, zorunlu olarak işsizlik sigortası kapsamında olan çalışanlara işsiz kalmaları durumunda yapılan ödeneğe verilen bir isimdir. İşsizlik sigortası adından da anlaşılacağı üzere bir sigortadır. İşsizlik sigortası kapsamında olan kişilere işsiz kalması halinde ödenen geçici destek tutarıdır. Sosyal devlet anlayışının bir ürünü olan söz konusu destek aynı zamanda işsizlik ödeneği olarak da adlandırılır. 4447 sayılı İşsizlik Sigortası Kanunu kapsamında içeriği tanımlanıp şartları belirlenen işsizlik maaşı, sigorta kollarından birine bağlı bir şekilde çalışma hayatını sürdürenler için bir nevi aynı zamanda güvence niteliği taşır. Sigortalı işsizlere yasada belirtilen şartları taşımaları halinde işsiz kaldıkları dönem için belirli süre ve miktarda ödeme yapılır. Yani işçi bu ödenekten işsiz kaldığında şartları sağlaması koşuluyla faydalanır. Çalışan primleri ödenmesine rağmen çalışma hayatı boyunca işsizlik ödeneği şartları oluşmadığı için hiç ödenek almadan da iş yaşamını tamamlayabilir. Dolayısıyla şartların sağlanması koşulu önemlidir. İşsizlik sigortası primi nasıl ödenir? İşsizlik sigortası primleri hem işçi hem işveren hem de devlet tarafından ödenir arkadaşlar. Her katılımcının payı işsizlik fonuna aktarılır. Yani işçiye ödenecek işsizlik ödeneği üçlü katılım ile oluşturulan işsizlik fonu üzerinden karşılanır. İşçinin ücretini hesaplayıp yasal kesintilerini kurumlara bildiren kişi bağlı çalıştığı işverendir. İşveren, işçinin prime esas kazanç matrahı üzerinden işçinin ödemekle yükümlü olduğu işsizlik sigortası prim payını hesaplar ve ilgili kuruma bildirir. Bu oran %1'dir. Yine aynı matrah üzerinden işveren kendi sorumlu olduğu işsizlik prim payı tutarını da hesaplar. Bu oran da %2'dir. Primler SGK prim paylarının da hesaplandığı SGK matrahı prime esas kazanç matrahı üzerinden hesaplanır.
İşsizlik sigortası prim miktarı bu matrahın hesabı 5510 sayılı Sosyal Sigortalar ve Genel Sağlık Sigortası Kanunu'nun 80 ve 82. maddelerinde belirtilmiştir. İşsizlik sigortası primleri bu maddelere göre %1 sigortalı, %2 işveren, %1 devlet payı olmak üzere toplam %4 oranındadır. İsteğe bağlı işsizlik sigortası primi ödeyenlerden ise %1 sigortalı ve %2 işveren payı alınmaktadır. İşsizlik sigortası primlerinin toplanmasından Sosyal Güvenlik Kurumu, diğer her türlü ödeme, hizmet ve işlemlerin yapılmasından ise Türkiye İş Kurumu görevli, yetkili ve sorumludur arkadaşlar. Peki işsizlik maaşı alma şartları nelerdir? İşsizlik ödeneğine hak kazanma şartları nelerdir ya da diğer bir adıyla, sorunun adıyla? İşsizlik sigortası kapsamında işsizlik maaşı almak isteyen işçinin işsizlik sigortası kapsamında bir iş yerinde çalışırken çalışma, istek, yetenek, sağlık ve yeterliliğinde olmasına rağmen kendi istek ve kusuru dışında işini kaybedenler, son 3 yıl içinde en az 600 gün süre ile işsizlik sigortası priminin ödenmiş olması ve işten ayrılmadan önceki son 120 gün hizmet akdine tabi çalışmış olanlar işsizlik maaşı için başvuruda bulunabilirler. Son 120 gün kesintisiz çalışmış olma şartını aşağıdaki durumlardan dolayı primleri eksik bildirilmiş çalışanlar ihlal etmiş sayılmayacaktır der kanun. Nelerdir bu şartlar? Hastalık, ücretsiz izin, disiplin cezası, gözaltına alınma, yükümlülükle sonuçlanmayan tutukluluk hali, kısmi istihdam, grev, lockout, genel hayatı etkileyen olaylar, ekonomik kriz ve doğal afet olarak belirlenmiştir. Peki bu işsizlik ödeneğine nasıl başvurulur? İş aktivesini takip eden gün itibariyle 30 gün içerisinde en yakın İşkur birimine şahsen ya da elektronik ortamda www.iskur.gov.tr portali üzerinden başvurarak iş almaya hazır olduğunu bildirmek koşulu ile işsizlik sigortası hizmetlerinden yararlandırılmaktadır. Mücbir sebepler dışında 30 gün içerisinde başvurulmaması halinde başvuruda gecikilen süre toplam hak sahipliği süresinden düşülmektedir. İşkur, işsizlik maaşı sorgulama işlemi nasıl yapılır? İşsizlik maaşı alma koşullarını karşılayıp İşkur üzerinden başvurularını gerçekleştiren sigortalı çalışanlar, E-Devlet aracılığıyla işsizlik maaşından ne kadar süreyle ve hangi tutarda faydalanacaklarını öğrenebilirler.
Maaşlarının hangi gün hesaplarına yatacağını da görüntüleyebilirler. Bunun için İşkur'un E-Devlet kapısında yer alan işsizlik ödeneği, iş kaybı tazminatı sorgulama sayfası üzerinden sisteme giriş yapmak gerekir. Sisteme E-Devlet şifresi, mobil imza, e-imza, TC kimlik kartı, internet bankacılığı gibi yöntemler aracılığıyla giriş yapmak mümkündür. Şu anda ekranda Türkiye İş Kurumu işsizlik ödeneği iş kaybı tazminat sorgulama giriş kısmını görüyorsunuz. Ekran görüntüsünde gördüğünüz sayfa ile karşılaşacaksınız ve bu sayfada yer alan kimliğimi şimdi doğrula butonuna tıklayıp ilgili aşamaları geçerek sisteme giriş yaptığınız takdirde karşınıza ilgili sayfa gelecektir. İşkur kaydınız olmadığı takdirde ne olacak? Bir uyarıyla karşılaşacaksınız. Şayet İşkur'da işsizlik ödeneği kapsamında kaydınız var ise bu sayfa üzerinden işsizlik maaşı ile ilgili tüm bilgilere ulaşabilirsiniz. İşsizlik ödeneği başvuruları izleyen ayın sonuna kadar sonuçlandırılır. Sigortalı işsizlerin ödemeleri banka hesaplarına yatırılabileceği gibi IBAN bilgileri bulunmayan vatandaşlara da PTT üzerinden kimlik numaralı nüfus cüzdanı ile birlikte herhangi bir PTT bank şubesine başvurarak işsizlik ödeneklerini alabilirler. İşsizlik ödeneği her ayın 5'inde aylık olarak işsizin kendisine ödenir. Ödeme tarihini öne çekmeye Aile, Çalışma ve Sosyal Hizmetler Bakanı yetkilidir. Gelelim bana gelen sorulara, derlediğim sorulara. İşsizlik ödeneğinden yapılan kesintiler nelerdir hocam? Cevap: İşsizlik ödeneği damga vergisi hariç herhangi bir vergi ve kesintiye tabi değildir. Nafaka borçları dışında haciz ve başkasına devredilemez diyorum. İşsizlik sigortası kapsamında olmayan çalışanların ücretlerinden işsizlik sigortası primi kesilir mi hocam? Tabii ki kesilmez. Ayrıca bu kişilere işsizlik ödeneği de hesaplanmaz. Mesela emekli personeller işsizlik sigortası kapsamına dahil olmadıkları için işsizlik durumunda ödenekten de yararlanamazlar diyorum. Peki yabancı sigortalılar işsizlik ödeneği alabilirler mi hocam? İşsizlik ödeneğine hak kazanmak için vatandaş olma şartı aranmamaktadır diyorum. Çalışma izni ile ülkemiz sınırları içerisinde bir hizmet akdine bağlı olarak çalışmaya başlamış, 5510 sayılı kanuna tabi olarak sigorta primleri ve beraberinde işsizlik sigortası primleri ödenen yabancı çalışanlar da işsizlik ödeneğinden faydalanabilirler diye ekliyorum.
Yine bir başka soru. Sigortalı işsizlerin işsizlik ödeneği alırken sağlık hizmetlerinden yararlanması mümkün müdür? 5510 sayılı kanun gereğince işsizlik ödeneği alanlar genel sağlık sigortası kapsamına alınmış olup bakmakla yükümlü olduğu kişiler de genel sağlık sigortalısı kapsamında sağlık hizmetlerinden yararlanabileceklerdir diyorum. İşsizlik ödeneği almakta iken hangi sebeple kesilir? Çok önemli bir soru. Eğer kurumca size bir mesleğinize uygun ve son çalıştıkları işin ücret ve çalışma koşullarına yakın ve ikamet edilen yerin belediye mücavir alanı sınırları içerisinde bir iş teklif edildiyse ve siz bu işi haklı bir nedene dayanmaksızın reddettiyseniz sigortalı işçilerin ödenekleri tekrar başlatılmamak üzere kesilir. Yine gelir getirici bir işte çalıştığınız veya herhangi bir sosyal güvenlik kuruluşundan yaşlılık aylığı aldığınız tespit edilirse sigortalı işsizlerin ödenekleri tekrar başlatılmamak üzere kesilir. Yine arkadaşlar, kurum tarafından önerilen meslek geliştirme, edindirme ve yetiştirme eğitimini haklı bir neden göstermeden reddederseniz veya kabul etmenize rağmen devam etmezseniz ve bunu da haklı bir nedene dayandırmazsanız kurum tarafından yapılan çağrıları zamanında cevaplamayan, istenilen bilgi ve belgeleri öngörülen süre içerisinde vermeyen sigortalı işsizlerin ödenekleri kesilir. Ancak bu hallerin sona ermesi durumunda ödemelere yeniden başlanır. Şu kadar ki bu surette yapılacak ödemenin süresi başlangıçta belirlenmiş olan toplam hak sahipliği süresinin sona erdiği tarihi geçemez. Sigortalı işsizin işsizlik ödeneği alırken bir işte çalışmaya başlaması halinde yapılması gerekenler nelerdir diye sorarsanız, işsizlik ödeneği alırken gelir getirici bir işte çalışmaya başlayanların bir gün dahi olsa işe girdiği tarihi takip eden günden başlayarak 15 gün içinde en yakın işkur birimine bilgi vermeniz gerekir. İşsizlik ödeneği ne kadar süreyle ödenir? Hizmet akdinin feshinden önceki son 3 yıl içerisinde baz alıyoruz. 600 gün sigortalı olarak çalışıp işsizlik sigortası primi ödemiş olan sigortalı işsizlere 180 gün, 900 gün sigortalı olarak çalışıp işsizlik sigortası primi ödemiş olan sigortalı işsizlere 240 gün, 1080 gün sigortalı olarak çalışıp işsizlik sigortası primi ödemiş olan sigortalı işsizlere 300 gün süre ile işsizlik ödeneği kanunda yer alan diğer şartları taşınması kaydıyla, bu çok önemli, verilmektedir. İşsizlik ödeneği tutarı nasıl hesaplanır? İşte bu sorunun cevabı için sizleri işsizlik ödeneği nasıl hesaplanır videoma bekliyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Sevgiyle kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.